Merhaba arkadaşlar, duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Akıl almaz bir olayla karşınızdayım. Malazgirt Şekerbulak mahallesinde yaşayan Aynur ve Hüseyin Çamlı çiftiyle çocukları Baran, Yaren, Berkan ile Adar sabah saatlerinde evlerinde uyurken mutfaktaki buzdolabı bomba gibi patladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Patlamanın hemen ardından evde yangın çıktı. Salonda oturan Çamlı ailesi büyük panik yaşadı. Baba Çamlı kapıdan dışarı çıkamadıkları için çocuklarını üç metre yükseklikteki salonun penceresinden aşağıya atıp yangına müdahale etmeye çalıştı. Elinden bir şey gelmeyen baba da eşi ve çocuklarının yanına giderek gözyaşları içinde yanan evlerini izledi. Komşuların ihbarı üzerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahalede bulunarak söndürdü. İnşaatlarda çalışarak ailesinin geçimini sağlayan Hüseyin Çamlı saat sekiz otuz sıralarındaydı. Eşimle ben oturuyorduk. Çocuklarımız uyuyordu. Buzdolabı bomba gibi patladı. Bir an evi alevler kapladı. Kapıya gidemediğimiz için çocukları camdan dışarı attım. Yangına müdahale etmek istedim ama alevler daha da yükselince ben de çıktım. Canımızı zor kurtardık. Tek sevincimiz kimseye bir şey olmaması. Yaklaşık yüz bin liradan fazla zararım var. Bu evi binbir güçlükle yaptım. Şu an kullanılmaz durumda diye konuştu. Hüseyin Çamlı'nın ağabeyi Hasan Çamlı ise ben karşıdaki evde oturuyorum. Patlama sesi bizim evden bile duyuldu. Evin her tarafından alevler çıkıyordu. Kardeşim eşi ve çocuklarını arka tarafta görünce derin bir oh çektik diye konuştu. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.